Sevgili Peygamberimiz her zaman Allah'a dua eder ve ondan en güzel şeyleri isterdi. İşte onun yaptığı güzel dualardan bir tanesi. Allah'ım günahlarımı bağışla, rızkımı genişlet ve bana verdiğin rızıkları bereketli kıl. Şimdi size ne demek olduğunu da anlatacağım. İlk başta Allah'ım günahlarımı bağışla diyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? Hani bazen yanlışlıkla bir şeyleri kırıyorum ya da söz dinlemediğim oluyor. İşte o zaman nasıl üzülüp sizden özür diliyorsam bu da Allah'tan beni affet diye özür dilemek demekmiş. Sonra rızkımı genişlet diyoruz. Öğretmenim anlattı, rızık sadece yemek değilmiş. Benim oyuncaklarım, sizin gibi bir ailem olması, sağlığımız, evimiz hepsi birer rızıkmış. Yani burada Allah'ım bu güzel şeylerden bana daha da çok ver diyoruz. En sevdiğim kısım ise bereketli kıl demek. Bu da Allah'ın verdiği şeyler o kadar güzel olsun ki küçücük bir parçası bile bizi çok mutlu etsin, hemen bitmesin demekmiş. Mesela minicik bir çikolatanın kocaman bir mutluluk vermesi gibi. Yani bu duada hem özür dilerim, hem teşekkür ederim, hem de lütfen bana bu güzel şeylerden yine ver demiş oluyoruz. Çok güzel değil mi?